Benim olan ne varsa doldurdum ceplerime. Ağzımda birkaç kelime küfür, aklımda yine sen gidiyorum. Beceremediğim evlatlığımı, başaramadığım iş hayatımı, ümidi kestiğim yarınlarımı ceplerime koydum, gidiyorum. Bitmek bilmeyen sağlık problemlerimi, stresten kopardığım tırnaklarımın kenarında duran etleri, sıkmaktan kırılan birkaç dişimi çantama doldurdum, gidiyorum. Üstesinden gelemediğim akrabalık ilişkilerimi, neresinden tutarsam tutayım elimde kalan karı koca hikayesini, anne baba olamamanın sorumluluk yüklerini heybeme doldurdum, gidiyorum. Biri bitmeden diğerini tutuşturduğum izmaritlerimi, hatıra olsun diye sakladığım birkaç şiirimi, cüzdanımda taşıdığım sevdiğim insanların resimlerini çöpe atıp gidiyorum. Parça parça olmuş ümitlerimi, ırzına geçilen hayallerimi, yarın her şey düzelir diye kendime ettiğim telkinleri cüzdanıma koydum, gidiyorum. Aklımın sokaklarında dolaşan mutlu veletleri, yüreğime yatmış mışıl mışıl uyuyan sevdiğimi, yüzüme gülüp arkamdan söven birkaç kişiyi zihnimde öldürdüm, gidiyorum. Çağırınca gelmeyen Azrail'i, herkese güneşi gösterirken bana kar yağdıran Mikail'i, sura üflemeyi unutan İsrafil'i Allah'a şikayet ettim, gidiyorum. Hastane koridorlarında attığım voltaları, bana da şiir yazsana diyen, başımın etini yiyen Gamze ablayı, sen artık iyileşmezsin diyen tüm doktorları sırtıma yükledim, gidiyorum, gidiyorum.